Merhabalar efendim, merhabalar. Bugün iki Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günü ve harika bir gün, harika bir hafta diliyorum. İstediğiniz her şey, hayatınızdaki her şey çok güzel olsun inşallah. Her zaman olduğu gibi kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi gönderiyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, Ekim ayındayız artık ve bu Ekim ayına etkileri yirmi dokuz Eylül'de olan Dolunay'ın e, bu sert etkileriyle devam ediyoruz. Biraz bu on dört e, Ekim'e kadar devam edecek. on dört Ekim'de de bir güneş tutulması var. Onu ayrıyeten anlatacağım zaten. E, burada bugün e, Merkür'le Neptün'ün sert bir açısı var. Bu aldanma, aldatılma, işte yanlış anlama, aklın bulanılması, işte e, atılacak imzalarda yanlışlıkların olması, atılacak maillerde bazı şeyleri tam olarak görememe gibi durumlar gerçekleşebilir. Çünkü Merkür eğitim demek, akıl demek, ticaret demek, imza demek, araç demek. Aldığınız araçlarda hani aldanma, aldatılma durumları da olabilir. Bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. Hani bugün birazcık yapacağınız her işte mutlaka araştırın. Doğru mu, değil mi? Yani işin kaynağına ulaşmaya çalışın. Birazcık şüpheci olmakta, birazcık böyle tedbirli olmakta özellikle bugün ve bu hafta çok önemli olacak. Şüpheci ve tedbirli olmanızı öneriyorum bu hafta için. Çarşamba günü, Salı günü biraz daha güzel gökyüzü. Şöyle söyleyelim, Merkür'ün bu sefer Plüto ile güzel bir açısı var. O da sizin yapmak istediğiniz, planladığınız, almak istediğiniz, imza atmak istediğiniz projeleriniz ya da patronunuza e, zam isteğiniz ya da yeni bir işe başlayacaksınız, yeni bir atılım yapacaksınız. Salı günü bunun için gerçekten çok güzel bir zaman dilimi. Salı gününü hepimizin iyi değerlendirmesinde fayda var. Çünkü çok güçlü e, Plüto'yla Merkür'ün e, güzel bir açısı, bu değerlendirilmeli. Tabii ki haritalara göre değişir.
Çarşamba günü Mars'ın e, Güney Ay düğümüyle bir e, kavuşumu var. Bu da bizi birazcık zorluyor. E, hem ilişkiler, adalet, ortaklıklar, geçmişte olan olayların tekrar önümüze gelip hani sen bunu demiştin ya da hukuksal anlamda, adalet anlamında bazı davaların tekrar tekrar e, gündeme gelip bunların yapılmasıyla alakalı biraz sert e, olan e, durumlar olabilir. Burada e, özellikle ilişkilere çok dikkat etmek lazım. Biraz sertlikler olabilir. İşte geçmişte sen bunu bana demiştin, bu şekilde yapmıştın. Konuşmalar başladığında, biraz sertleşmeye başladığında şunu öneririm. Birazcık e, ben bir mutfağa gidiyorum. Bir bardak su içeceğim. Biraz rahatlı, e, biraz kafamı toparlayayım. Tekrardan devam edelim konuşmaya. Yani Mars'ın o savaşkan enerjisi zaten Terazi burcunda rahat değil. Ee, Güney Ay düğümü de zaten geçmişteki olan pek çok konuyu getirecek. Hem ortaklıkta hem ilişkilerde hem adalette e, birazcık böyle bir e, sert etkileri olabilir. Böyle bir etkiye maruz kalınabilir. Perşembe günü ise Merkür Terazi burcuna geçiyor. Burada biraz daha hani ilişkilerde, konuşmalarda biraz daha rahatlama olabilir desek de işte Satürn'ün biraz Satürn'ün sert açısı var. İşte Lilith'in sert açısı var. Burada birazcık manipülatif olaylar olabilir. Yani E, tam olarak doğru söylenmeyebilir. İstenmeden e, hani e, yanlış yönlendirmeler olabilir. Bu konulara birazcık dikkat etmek lazım. Sağlık konularına dikkat etmek lazım. Neden? Çünkü Merkür'ün e, bu Neptün'le yaptığı bu sert açı hava koşullarıyla da alakalı. O yüzden de hani bu değişen koşullarda olabildiğince sağlığınızı korumakta fayda var. Bu işte her biriniz biliyorsunuz neler yapmanız gerektiğini. O tedbirleri alın ve yapın. Özellikle hijyene dikkat edin. İşte beslenme olabildiğince dikkat edin. Vitamin almaya dikkat edin şeklinde söyleyebiliriz. Cumartesi günü ise Güneş ile Jüpiter arasında böyle ani bir anda gelişen olayları büyüten, hani bir anda bir şey yok ya Allah Allah ne oldu deyip olayları büyütülebilecek bir durum olabilir. Ya da parasal konularda fazladan harcanılabilir. Ya da öyle bir mal almaya çalışıyorsunuzdur ki ya da cumartesi çalışıyorsunuzdur. Parasal konular, iletişim konuları, buralarda anlaşma, sözleşme yaparken, ortaklıklar yaparken hani çok Algılamadan böyle e, aldanılabilir, al-, e, birazcık olaylar farklı yöne doğru gidebilir, birazcık büyütülebilir. O yüzden de hani, e, yine biraz önce ifade ettiğim gibi eğer bir şeyleri böyle hani olduğundan daha büyük görmeye başlıyorsanız ve çok sinirlendiyseniz mümkün olduğu kadar gidin birazcık bir su için, bir nefes alın, ondan sonra tekrardan konunun üzerinde devam edin. Trafiğe çok dikkat edin çünkü yağmurlu havalarda gerçekten de trafik sıkıntılı olabiliyor. Sinirlerinize hakim olmaya çalışın. Olabildiğince o nezaketinizi korumaya çalışın. Bol bol su içmeye çalışın ki böyle biraz daha e, suda biliyorsunuz oksijen var ve biraz daha dengeleyecektir, rahatlatacaktır, nefes almayı sağlayacaktır. Bu haftanın etkileri bu şekilde. Ayın on dördünde bir güneş tutulması e, olacak ve bu güneş tutulmasının videosunu daha sonra çekeceğim. Ama ayın on dört Ekim'e kadarki olan dönemde bu yirmi dokuz e, Eylül'deki Koç dolunayının etkileri olacaktır. Burada hani olabildiğince internet üzerinde yaptığınız işlere çok dikkatli davranmanızı, alınması gereken tedbirleri almanızı öneriyorum. Ve şunu da altını çiziyorum. Tek tek burçları değerlendirmek istemiyorum. Çünkü herkesin kendi burcunda, kendi doğum haritasında çok farklı etkiler olabiliyor. O yüzden de kendi doğum haritanızda ne, nasıl etkileneceksiniz, iyisi, iyisiyle nasıl etkiler olacak ve bunların çıkış noktalarını nasıl bulacağız, nasıl işin içerisinden daha kazançlı, daha iyi, daha sağlıklı çıkacağız şeklinde hani bireysel olarak bakmayı tercih ediyorum. Bu genel bir görünüm olarak anlatıyorum sadece. Bu haftalık bu kadar olsun efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.